Nereye gidiyoruz abica?
Aşağıya.
Ha?
Bostandan alabilir alacağız.
Ne alacağız?
Alavlık.
Alavlık.
Alavlık ne ya?
Dayanacak bu.
Ekmek etmeyi kolay zannediyorsun galiba sen.
Niye? Zor mu amca?
Yok, kolay.
Kolay tabii. Ne oldu? İki, yak şeyi, iki odunu at.
Hadi Yaktı gördün mü? Odunu götürdü, yaktı. Ateşledi. Bundan sonra şeyli de bıraktı. Hani Ovacıklı.
Ha.
Ekmeği de çıkardı, geldi ye.
Tamam. Ha, Oh. Sür tereyağını. <laughs> Vay benim amcam vay. Nereden dönüyor bunu? Kamera. Ulan ne çamur ya.
Her yer çamur ya.
Vallahi ya.
Şu bakıyor, şu bakıyor, buradan oraya oraya.
Ne diyor?
Evet. Buradan yüklüyor.